How, how you like that? You gon' like
Önünden giden tipe bak Allah aşkına.
Evet Mehmet <laughs>
Oğlum bir laf vardır bilir misin?
Nedir Allah aşkına?
Mehmet o tiple seni üzerler bak.
Bak yere yakın olandan korkacaksın.
Hadi bakalım.
Evet.
Hadi buna da bir şey bulalım.
Hadi buna da bir şey bul.
Evet. Sana evet diyorum.
Bekleyelim.
Mehmet'ten korkmamıza gerek yok.
Bence bizim Blue'dalar.
Onlar da mı gitti diyorsunuz? Aha.
Aha bekle bekle bekle.
Lan
Flash W.
Oğlum beklesenize.
oğlum.
Adam bizi oturttu Eray.
Aa!
Ha, E mi attı?
Aha biri oha.
Eray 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 tut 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 tut.
Aa beyler ben...
Aç kurt.
Oğlum öldük biz.
Eren'in götünde kurt var herhalde.
<coughs>
Dümdüz beklese geleceklerdi.
Vallahi var.
Lucian önüme geçsene sen. <chuckles>
Ben kaçan ya. Ölürseniz ölün.
Sesileri yok ya.
Bir şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
Ben de kaçanızı. Kafama sancak atıyor manyağa bak.
<chuckles>
Ulan ya yine support diff'ten gitti ya maç.
Elleme dayı. Yalnız Seraphine bir anda E açıp var ya.
Kanka adam tek başına.
Oy Eray.
Evet.
Bayağı.
O. Az. Ben late'de iş yapacağım.
Seraphine kalın geldi biraz.
Neyse bizim mid lane'imiz taşıyacak ya, ben güveniyorum.
Ben ne bildiğimiz kata oynamıyor mu?
Güven güven.
Ben de Lucian aldım.
Yani.
Bari dedim Win kasalım. Yani almış kasayı taşır.
Yani.
Kafa rahat.
yüzde doksan win rate'imiz varmış ya bizim.
Ayakları bile uzattım şu anda.
Oh. De. E adam da ilk üç farmın X P'sini alamadı, ben de alamadım.
Tamam.
Word.
Word.
Aa bunun flash'ı da yok. Adro'da alırım ben bir ara.
Tamam.
Malphite'i ne tokatlarım şimdi ha.
Siz niye adamlara bu maçı alamazsak e, oyunu bırakalım falan dediniz? Win, win rate'leri mi çok düşük?
Mehmet dedi oğlum.
Yo. Ben
Mehmet dedi, Mehmet dedi.
Niye?
Kolay maç olacak ki. Onun için dedim.
Oğlum artık
Niye?
Öyle geldi.
tutma beni lan.
Nereden biliyorsun oğlum?
Aha.
Helal.
Öldü. Hiçbir şey yapamam.
Öldüm de yük kastım ya, iyi oldu.
Olmaz, iyi sıkıntı.
Ay arkadaş. <laughs> Tris'in canı ne durumda?
Ee, çok yok. yüz on yüz yirmi.
Fazla.
Valla.
Hı hı.
Jarvan'ın gankini dodge'ladım arkadaşlar.
İttir kanka buraya.
Ama pot basıp böyle iki yüze de çıkabilir karşına kanka, o
Helal.
Tamam benim de iki yüz oğlum,
yüzden.
İlla gelir ya.
sıkıntı yok. İtelim, base atacağız zaten.
Hmm, Jarvan yukarı tarafta.
Bastım B'ye. Yalnız Tris iki kill almış.
Ha, geliyorum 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 geliyorum.
Bu ne yapıyor lan?
Kesse
Hı,
Şu
iki kill de
kaçtı.
salağa bak.
Tris. Oh my god. It's amazing.
o öyle bir tuhaf bir şeyler yapıyor ya, ben çözemedim.
Hmm. Bir şundan.
Tuhaf oynuyor.
Bir şundan alacağım.
Ulan çok kötü kaldı minyonların canı.
Hop. Ben buradan ittireceğim ya. Gel gel biraz kafana vurayım.
Helal oğlum.
Nerede bu LeBlanc? Ha, buradaymış.
iki kill altı farm. Adam.
Okey.
Bu arada bu Scuttle'ayla duruyor Kerem.
Yoldayım. Blue'su var yani. Blue'yu alabiliriz bundan.
Kanka. Tris keser gibi geliyor ya.
Tamam. <clears throat>
Şu Seraphine rününü alırsak.
Oy.
Aynen.
O çok kanser ya.
Ondan yirmi beş gold aldım. Bu arada ge- geliyorum bota.
Gel gel. Flash'ı yok ya bunların.
Ha.
Yürüyorum ama.
İkisinin de flash'ı yok.
<clears throat> Evet geldim. Geldim arkadaşlar.
Ne olmuş? Hortlak girmiş.
Tamam.
Seraphine, Seraphine, Seraphine.
Ha şu şu Seraphine, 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 Seraphine.
Jungle varmış.
Seraphine, Seraphine. T P, T P atayım mı?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, aldık.
T P atayım mı?
Seraphine fokus.
Ee?
T P Ses gelmedi.
Ben attım flash'ı kanka. Ben kaçıyorum. Arkama bakmıyorum şu an.
Öldü o. Nice.
Helal.
Oğlum, Jarvan'ın çıkacağı tutuyor bu sefer de.
Ananı s-
Deli olacağım.
Çok vuruyor.
Bir şey diyeceğim. Oradan nasıl geçmiyor benim? Ya.
Çok vurdu.
dört sıfır oldu. Tüm killer adamda kalıyor ya.
Vallahi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
<chuckles>
Toparlarız ya.
Hız keseni alalım.
<sighs>
Aa canı çok az Adro.
Ee kanka Jarvan'ı yok.
Bir oyun yapar.
Nerede Jarvan'ı?
Yok yorum yap. Jarvan'ın ormanında kanka rahat.
Gelir ya bence.
yüzde yüz gelir.
<clears throat>
Bayağı zor olacak.
Jarvan neden alıyor? Ah.
Adam minyon almıyor, kill alıyor. on sekiz milyonu var manyağın.
<chuckles> O ne lan?
Nereye gitmemiz lazım buraya?
İtiyorum.
İt bakalım kardeşim.
Doğru düzgün mana yok ama. Hadi kaçış. Topuk. Nasıl kazanacağız bu oyunu?
Aga ben taşıyacağım. Bana güveniyorsan sıkıntı yok.
Sıkıntı var o zaman.
Şunu şöyle yapalım. Ben Gnar'a alışacağım ya. Gnar sardı.
Sardı mı? Sarıyor.
Hmm. Hım.
Halledeceğiz. Bana dolmamış abi. Bana doldur diyen var. Dolduralım kardeşim.
Jarvan base'e yeni gidiyor.
Sen niye o kadar yakın mesafeye girdin lan adamla?
T P'm var. Kim, ben mi?
Koşuyorum bot, koşuyorum bot, koşuyorum bot.
Hı.
Koşuyorum bot.
Yani keserim dedim de. Tamam.
Bayağı vurdu bana.
Bunu alalım. Çaktım slow'u.
Tamam. Slow yedi.
Ben de yedim.
Malphite'ın ultisi yok. T P'si olabilir.
Tamam yavaş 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 yavaş. üç asist.
Flash'ı yok.
Ha, kesin tam.
No flash o. Tris de bir şeyler attı.
Tris bir şey attı ama ne attığını bilmediğim için işaretliyorum.
Heal. Heal atmış.
Heal mı atmış? Okey.
Heal atmış.
Hmm.
Hadi.
Ulan. Jarvan çık da bir gel ya.
Bir wave daha.
Mehmet bak yine lane çok önde.
Abi ben ha, bir canımı yenilemeye gidecektim de.
Dikkat et.
Base atacağız dümdüz ittir.
Jarvan gelecek bu arada ya bana. Aa yok.
Bana geldi.
Ami de gelmiş.
Hızlıca ittirip defolup gidelim.
beş level lan bu adam.
Ulti atsam keser miydim lan acaba?
Seraphine hiç gözükmüyor.
Kanka kanka.
L B de şurada hemen.
Tamam.
Ben döndüm Eray.
Aa, yediğim teke bak.
Anladık.
Of, çok güzel oynamıştım orayı.
Jarvan bana mı geliyor?
Vallahi Tris mid'e gidiyor olabilir bu arada. Yok tam buradaymış.
Evet, oluşum aşağı.
Bayağı bir taradım. Rünü münü gitti bunun.
Jarvan'ı görmüyorum ama Malphite çok rahat oynuyor ya.
Kanka red'e çıkacak. Alt side'da, alt, alt tarafta, alt tarafta. E'den gördüm.
Tamam.
Burak, Jarvan'ı kesmek ister misin?
Bot kayboldu.
Keseriz de bir barikat alayım.
Bot kayboldu.
Şey de yok.
İşte gel.
Buradalarmış.
Top lane de yok. Base attı ama.
Plate'i al gel.
Bot buradaymış. Rahat olun.
Koş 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 koş.
Altı oldu Serap.
Aynen.
Evet geldim.
Burada dive olabilir. Helal.
Tamam, helal.
<laughs> Nasıl bu?
Bak buraya, bak bu dive'a.
Ne yapayım? Boşa geldim.
Bak Malphite gelebilir.
Bekle, dikkatli ol.
T P'si var. Dikkatli ol.
Sen yok mu? Yok.
Yok.
Ben çaktırmadan ejderi alacağım. Gelmeyin bana.
Tamam.
<sighs>
Bayağı farm yaptık ya yine.
Tamam. Adam düz lane'e yürümüş. Büyük ihtimalle T P'sini şeyde kullanacak. Bot lane'de fight olursa falan.
Kata botu mu oluyor?
Yok base açacağım.
Ben de döndüm.
Tamam.
Dönmedim. Dönmedim. Bir wave daha alırsam can biçen bitiyor. Triss Serap yok.
Base'e gidiyorlar ya. Şu an.
Ben diyeyim de.
Dümdüz dalsana.
Yani.
E at dal, E at dal, E at dal.
E yok. Tamam.
Nereye? Aha. Çok güzel. Korktu, hemen bastı.
Jarvan'ı baitliyor büyük ihtimalle.
Az daha vur, ultime çıkınca ölsün.
Aynen aynen.
Çok iyi.
Ölüyordu adam.
Tamam.
Adı ama yok ya.
Bu adamı da dönebilir misin?
Flash'la bir şey düşündüysen mantıklı.
Döndük döndük.
Aynen.
Düşündüğün şey.
Tamam.
Helal.
Nice.
İyi, ne çaldım lan?
Görüyorlar.
Güzel çaldın kardeşim. Helal olsun.
Eyvallah.
Oha, wardlara bak.
Ama boş ver çal. Maçı taşıyacaksın zaten. Taşımazsan evini biliyorum.
Ya ne zaman taşımadığımı gördün? Evimi bilmiyorum bu arada.
Dive gelir mi?
Adresi
Bota.
Gelecek.
değiştirdik kardeş.
Ama keser keseriz değil mi?
Dur dur, sende değil oğlum. Jungle falan da gelecek, öyle dive.
Jarvan ölü. Jarvan ölü. Evet.
Malphite ha, top lane'e T P kullandı.
Çok istiyorum ya buraya girmeyi.
Oğlum bu ne ya?
Güzel hasar veriyorsun adı.
Adam benden gram hasar yemiyor.
İyi vuruyorum ben. Çok güzel hasarım var şu an ama.
Kerem, e, buna yılan dişi nasıl olur sence?
Malphite için mi? Hayır ya. Gereksiz item. Hoş Jarvan. Aa, Jarvan geliyor bota. Yoldayım yoldayım yoldayım.
Jarvan botlar.
Oynarız orayı, oynarız orayı.
Ben oynayacağım bunu.
Ben de koşuyorum.
Atlasın atlasın önce.
LeBlanc da koşuyor.
Atlamıyor kimse.
Niye atlamadı? Rel sen gir diyeceğim.
Şimdi Bey. Flash'ı var.
Tam flash geldi Seraph'inden.
Şöyle biraz kötü yere flash attım ama.
Evet. L B'yi.
Anla ki diyelim.
Ultisi çekmesin
Peki diyelim.
Kata geldi.
diye.
Bait diyelim.
Oynuyor muyuz? Bastım ultiyi.
Abi flash'a bak adamın.
Olsun olsun.
Çok iyi.
İyi var.
Çok iyi.
Helal size helal.
Öldü mü?
Adro da öldü ya.
Adro öldü de. Güzel ya overall olarak.
Okey. İyiydi iyiydi.
Word.
Bize yaradı burası.
Herifin attığı o flash ne peki ya?
Kim flash attı ya?
Kerem üç bin sekiz yüz canı var. Kulenin üç bin sekiz yüz canı var. Heh. Yani bu.
Dınk.
Biraz vurayım adama.
Hadi Kraken.
Bu kadar abi, baksana. Jarvan mid de.
Çok iyi ya.
Bunu da keseriz.
Tamam. Aa, adam yukarıda. Aa, yok burada.
Yo, yo, burada burada trolledi.
Heh, şimdi geldi tamam.
Kes Adro. Bu kadar abi, bitti oyun.
Tertemizsin. Tertemizsin.
Çok be Zega.
Helal oğlum size. <clears throat>
Aha.
Aha.
Malphite yok bu arada, haberiniz olsun.
Aga barikat.
Yemliyorum. Çıktım çıktım.
Geliyorum.
Ah be, dalsaydı var ya.
Gelmiyorum.
Red'i mi çıktı onun?
Bakalım hemen.
Takılın. Ben kuleyi alacağım.
Bakalım. Oy.
Tris gelecek tek başına. Oradan red'i aldığınız gibi şuradan girin gelin.
Tamam.
Biraz sonra geldi.
Ben atlamak zorundayım.
Tamam.
Tris W'sunu mu harcadı?
Hasar.
Evet, W'suz Tristana.
Okey, öldü o.
Geçmiş olsun.
Stun'ı hazırlıyorum. Çok iyi. Öldü.
Tristana'nın Merkür alması.
Helal. Merkür mü? He?
Yalnız Tris dört sıfırdı.
Merkür niye almış?
Arda arda üç kere öldü. <chuckles>
Acaba şeyden dolayı mı? Rell'den falan mı?
Oğlum Rell bile kurtarmaz ki Merkür.
Yani ne Mercury'e Ninja tabii şey kaç yani yakalandı mı zaten ölecek. Adama baitledik kaç kere
Yani.
Yani.
bayıldı şu an. Bitti oyunu.
Kötü oynuyormuş.
Mert'ten çok
Ejder'e vuruyorum.
Demek ki evet, kötü oynamış. Ölmüyor ya adam. Harbi.
Bitkinliği var mı Seraphine'in?
Var.
Bilmiyoruz. Ben bir de geçiyorum.
Ee, var.
Burak farmları al bottaki.
Tam oğlum.
Güzel. Alev ruhu tamam.
Çok iyi be.
Bu saatten sonra dönmez oyun
Alev ruhu bir de. Ay.
Ananı avradını.
ya.
Lan korktum öyle gelince var ya.
<chuckles>
Eray rakipmiş
Jarvan burada.
Rakip sandım.
gibi geliyor ya.
Ya
Aynen aynen. Öyle bir
Jarvan
Jarvan
geliyor ki ses de vermiyor.
yukarıda.
ya oha üç kişi.
Jarvan sen de vakit kaybediyor kanka, sıkıntı yok.
Ben
Yok. Yani.
Tamam, bir B atalım.
LeBlanc da yukarıda. Oha.
Benim Mejai bitmek üzere.
Benim de sinsi pençe bitti. Güzel.
Saçma ya.
Tamam ben base atıyorum ya.
üç kişi top side'da.
Tamam, tamam, sen de.
Gerek yok.
Support'un bana doğru gel.
Bir dakika kanka.
Biraz avlanmaya başlayalım şimdi.
Geliyorum.
Geliyorum.
Lucian bir vadiye baksak mı ya?
Bana kaçabilir.
Hiçbir şey olmaz.
Baitleyebilirsin.
Hiçbir şey olmaz. W'si yok ha.
Tris'in W'su yok.
L B yok.
Atlıyorum buradan dümdüz.
Atla. Bekle, ben de Hex Slash atıyorum.
Almıyorum. Biz alalım mı Kerem?
Alalım.
Kanka ama.
Ben başlıyorum o zaman yavaştan.
Aha bitkinlik.
Bunu alsana Mehmet.
Ben mi alayım?
<clears throat>
Serap da ulti yok. Oynasak ya Eray.
Kanka oynayamıyor.
<chuckles> Okay.
Aha Malphite.
Tamam, Jarvan mid de. Okey, bunu aldık.
Malphite burada.
Ay!
Sen, sen.
Ama işte hasar yok.
Sattım kaçıyorum.
Gnar'ın T P'si yok.
Sen sen.
Gnar'ın T P'si yok. Tamam tamam, minimum zararla atlatalım burada.
Tamam Jarvan da geliyor. Jarvan da geliyor. Çık çık.
Çıkmanız için girdim ya.
beş bot mu yapıyor bunlar? Ne yapıyorlar lan?
Ne yapalım?
Tamam ben kaçayım diye.
Vay, top lane'e mi?
Ben kaçayım diyor öyle.
Hı hı. Yoksa Adro'yu da keserlerdi. Flash'ı vardı.
Bana atlarsın.
Helal.
Ama öldü ya.
Ama
<chuckles>
Mejai yükü yine
Kanser olacağım ya.
Nasıl oluyorsa bütün kill'ler Trist'te kalıyor var ya.
Harbiden ha.
Abi onda kalsın, sıkıntı değil.
Botu açacaklar.
Tamam, ben midden kule aldım.
Ay ya.
Oyalayacağım burada biraz ölmeden.
Tamam, ben de top lane'i açıyorum.
Base atıyorlar.
Kerem mid'i itiyor.
Ben Inter kulesini de aldıracağım.
Çok güzel. Base atıyorlar.
Aynen öyle.
Gittiler, izin verdim. Dikkatli ol şu an.
Tamam, ben de buraya alayım.
Bir wave daha alırım buradan ölmeden ya. Gitmişlerdir.
Güzel güzel. Aha Jarvan da geliyor Kerem.
Gelmeyeyim ya. Orada bir şey çıkmaz zaten. Kerem kaçar. Helal.
Bastım B'ye. Helal helal helal.
Ama size geliyorlar. Oradan çıkabilirseniz.
Aa
Dikkat.
Çık çık.
çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
Slow attım.
Benim hareket hızına bak.
Tamam, ben
Rençer
<chuckles>
ikinci kuleyi de
yürümüyor ya. Bir şey oldu mu?
Tamam, kaçtım ben.
ikinci kuleyi de aldım ben.
Jarvan şurada.
Biz dümdüz o ben bu sahneyi bir yerden hatırlıyorum.
<unintelligible>
Ay.
<clears throat>
Kata oynayacağız mı?
Ben de geliyorum araya.
Yürümek için de.
Gelin abi.
Hop.
Tris mid'de.
Okey.
Bu arada güzel engage atarım gelirseniz.
Ben yokum, ben yokum, ben yokum. Ben botu
Ay güzel attın da.
Güzel attın da aga. Yani biz yok, ben küçüldüm.
Charmlandım.
Çok deep ya o.
Çok mu dip?
Yani.
Şuradan geleceğim.
Evet çok topladım ya. <chuckles> Bırak takip.
A!
Hassiktir, ne yaptı lan?
Ne yaptı lan Malphite?
O ne lan öyle? Aga şey, eee, Malphite'in bir bug'ı
Flash ulti.
Daha fake güzel attı ne
var.
Flash ulti attı.
yaptıysa.
Hmm.
Aga Malphite'in şey bug'ı var. Duvara eğer ulti atarsan ya tam şu tarafa.
Daha hızlı atıyor.
Evet, daha hızlı atıyor. Adam onu yaptı az önce.
Vallahi ne işime yarayacak lan bu bilgi diyordum ilk gördüğümde.
Şerefsiz.
<laughs> Şu an, şu an işe yaradı yani.
Evet, evet, evet. Yani tepki veremedim ben ya.
Sıkıntı yok ya.
Ben de veremedim. Şok oldum yani. Bu ne dedim.
Mehmet çık çık, ne olur çıkın, yalvarıyorum çıkın. Solo queue'ya dönmesin şu oyun.
Tamam ne Nash alalım bit
Tryhard, evet tryhard.
Şu t- win condition'ımız şu, bırakın kill kovalamayalım.
Okay, okay.
bin beş yüz altın lazım arkadaşlar ya.
Ama sen de çok şey istiyorsun be Adro.
Bana da iki bin iki yüz gold lazım.
Benimki de az. O yüzden tüm kaynakları ona bırakman lazım.
Jarvan Ejde e, yengece mi şey yaptı onu ya?
Olur olur.
Varun'a uzak görüş.
Yok ki.
Ben bakayım dümdüz.
Seraphine burada. Malphite tamam buradalar, okey.
Bir bakalım görüş koymuşlar mı?
Yani var pembe görüş de ben push'tayım ya yine. <clears throat>
Kane'i görebilecek var mı?
Çok deep girdin.
Çok kötü bir yerde.
Güzel bence girdi.
Öldü.
Oynayabilirsek. Ay! Oraya devamı gelir mi? Ben koşuyorum ama.
Malphite'ın ultisi duruyor muhtemelen ya.
Aynen o atacak.
My bad, my bad, my bad.
Güzel dar al.
Daha atacak ultisi var, bak nasıl geliyor.
Oğlum
Kime atacak o?
Bence çıkalım ya.
at lan artık şunu atacaksan.
Ben yok çıktım. Girecek miyiz?
Canları yarım.
Kes şunu kes. Zhonya basacağım. Zhonya basacağım.
Helal Adro, helal Burak.
Çok iyi.
Well played.
Tamam nice.
Tamam helal helal.
Kola kola kola.
Tek kişi.
Allah'tan bir Malphite ultim var var ya.
İnhibitör alıp inhibitör artı baron, inhibitör artı baron.
Yapalım ya.
İnhibitör artı baron.
Hani intro
Adro kestim onu. Kes. Aa flash at.
kes. Flash at. Aa, yo, yine kes.
Kese, kestim.
Ulti atacak sana.
İstediğini yapabilir.
Helal. Tamam.
Ben tanklıyorum.
Alın bunu, barona gelin.
Tamam. Güzel. Okey ya.
Of.
Gel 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 seri seri seri.
Ben çok uzağım. Gelmektense bot ikiyi alacağım.
Evet bot al ya. Ama hasar çıkmaz ki bizden.
Çok uzağım. Yürüyemem ki zaten.
Okey deneyeceğiz artık.
Bence bunu alamayacağız ama.
Deneyeceğiz ya.
Yanlış kol mu ya, onu düşünüyorum.
Lucian yoksa alamayacağız.
Base'den geleceğim. Çok uzağım çünkü. T P çık çık T P T P çık.
Saniye var.
Tipi çağı bazı vazgeçtim, çık çık çık.
Base atın base base.
Çık çık çık. Büyü aldık. Çık. Tirsi kesmeye gittim ya. Biraz uzak kaldım.
Bak Seraphine bile olur yani, ben söyleyeyim size.
Bir pat. Evet.
L B bile olur.
Alamadım ya Vayne'ine.
Biz
Şuraya bir totem lazım ama
Kır
aslında iyi oldu.
ya.
kanka kır bunu kır. Buraya doğru kır.
Tamam.
Red, Red'de pusu var.
Ama Malphite'la şey ulti atacak galiba ya.
Çok
Çok iç şeyiz ya.
Tamam girelim. Yapacak başka bir şey yok.
Küçüksün sen Mehmet.
Arkayı arkayı görmeye çalışıyorum bir dakika.
Aa, bak.
Oha çok güzel combo yaptılar.
Gnar ulti. Helal. Tamam
Tamam bir
Okey.
tamam.
çıkalım, bir can yok.
Değil.
Bir ejder ejdere.
Çıkalım.
Kimsede can kalmadı mı lan?
Jungle'ları öyle. Biz alırız bunları ama. Biz alırız buraya.
Sende can yok bu arada.
Tamam şunu yeriz biraz.
Sende de yok.
Sen yeme sen yeme.
Şöyle iyi.
Katayla ben yerim.
Tamam. Ben de küçüldüm.
L B'ye dikkat edin.
Benim canım doluyor. Can çalmak için vuruyorum.
Tamam.
Ben atlayabilirim geri bıçağı.
Aa,
Şu gerçek olan.
Helal helal.
Aldım direk'i.
Gel.
Topuk biraz.
tamam süper. Tamam kaç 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 kaç.
Koşuyoruz Adro. Koşuyoruz. Kaçın. Mehmet sen de kaç.
Aa, o, o neden öyle?
Oy.
Tamam güzel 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 güzel.
Ölmedim lan.
Helal. Gel gel. Well played, well played.
Aa bitti lan.
Tamam.
Dümdüz.
Base atıp e, Nash'e mi dönsek?
Yok bitmedi.
Nash hemen alıp daha
Base artı Nash.
Ben yine bottayım.
Adro base at. Base boş ver.
Bastım.
Adro sen de base at ya.
Bastım.
Artık Nash alalım.
Vallahi taşıdınız beni.
Öldüm sandım ya.
Ellerinize sağlık.
Güzel güzel. Jacques evet ya taşıyor yine.
En kötü maçımı geçiriyorum şu an. <laughs> Hızlı bitirin lütfen.
Oğlum dün benim Vayne maçından sonra bu bir şey mi? En azından iki bin yedi
<chuckles>
Abi,
yüzden çok vurmuşumdur bu oyun.
<laughs>
<laughs> iki bin yedi yüz vurduk oğlum.
yedi yüz ne oğlum? Oğlum yani.
bu baron bana vursa ya artık. Hah sonunda.
Tamam. Buraya gelirler.
Jarvan ve Malphite gelecek. Diğerlerinin ölüm süresi geçti.
Ay.
Aa yağma geberdiler ya.
Çaldırmadım.
Bakarım böyle işe.
Burak'a bak. Ta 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 ta.
Kanka öyle bir giriş mi var? Sattılar şu an ya.
Yine beni
Ya üç
He.
doğuşladılar ya.
Çabuk skorumuza bakın.
böyle ne güzel. Sıcı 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 sıcı.
Sıcı sıcı sıcı.
Şimdi tankları yokken bunlar hiçbir şey ya. Dümdüz keseceğiz, bitireceğiz.
Ay, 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 ay.
Tamam. <clears throat> Hadi let's go.
Hadi.
Bunları da getirek.
O flash'ım geldi. Ben bir hareket yapayım.
Yine güzel denedik de olmadı.
Mehmet alsana ben şunun bahşişi.
Bak şimdi izle. Bak hareketi kes.
Allah, Allah, Allah razı olsun.
Kuleye vur vur vur.
Rell nasıl çaldı kill
Ay.
Ne yaptığımı gördünüz mü?
lan?
Takip edebildiniz mi orada?
Evet evet.
Rell nasıl çaldı kill'i?
<chuckles> Dayanamadım kanka.
Cici.
G G.
Cici. Güzel maç ya. Ben güzel taşıdım maçı.
İyiydi bu arada.
Let's go.